Evet arkadaşlar, meşhur rüzgar elimizde. Rüzgarımız maşallah rüzgar gibi elde durmuyor. Numarasını okuyorum. TR 2018 171 364. 890 kilometre birincisi. Doğru mu Ümit kardeşim?
Kendi derneği 1, genel 2.
Kendi derneğinde birinci, genel klasmanda, genel dernekler topluluğunda ikinci Manisa'da.
Manisa.
Kuşumuzun 5 adet kupası var tam zaten. Maşallah. Rüzgar olmuş uçmuş zaten. Adını fazlasıyla hak etmiş. Allah can pekliği versin. Evet.